Yüksek getirili yatırım fırsatı sizlerle. İstanbul Silivri Büyükçavuşlu Mahallesi'nde sanayi imarının yanı başında toplam 8 adet 285 metrekare özel parsellerimiz sizleri bekliyor.
Aşkta dertler katmer katmer.
TEM bağlantı yolunun yanı başında Çerkezköy gişelere 1 kilometre mesafede, şehir merkezine, hastaneye, AVM'ye 8 dakika mesafede olan bu özel parsellerimizi sakın ama sakın kaçırmayın.
Bilirsem hak ver, hak ver.
Takas ve taksit imkanı ile artık yatırım yapmak çok kolay. Hemen arayın, sizler de kazanın. Sınırlı sayıda olan parsellerimizi sakın kaçırmayın. Daha detaylı bilgi için bizlere ulaşabilir. Farklı portföylerimiz için sayfamızı takipte kalın.